Haftanın ikinci videosunda Amerikan borsaları ve kripto paralara göz atacağız ve Noel Baba rallisi, geleneksel Noel Baba rallisi oluyor mu, olacak mı, yoksa iş işten geçti, bu sıkıntılı yıl sıkıntılarla mı bitecek, buna göz atacağız. Hadi başlayalım. Evet, bu hafta tekrar 3 videoya geçiş yaptım çünkü Türk borsasında çok fazla hareketler vardı. Önemli günlerden geçiyorduk. Onu atlamadan geçmek istemedim. Amerikan borsaları daha mı iyi? Evet, Amerikan borsaları çok daha büyük sıkıntılar geçirdi biliyorsunuz. Geçen bir tweet atmıştım. Nasdaq'ın 2021'deki hali Borsa İstanbul'un 2022 hali gibiydi. Evet, orada da inanılmaz yüksek bir enflasyon ve piyasalarda fazla para bırakmış bir Fed vardı. Türkiye'de de aynı senaryo. Fazla likidite her zaman borsalara akar. Borsalarda fazla likidite çekilmeye başlandığı anda 2022'de olduğu gibi sert düşüşler olur. Evet, 2023'te Türkiye'de belki büyük likidite çekişleri olmayacak ama hatta daha fazla likidite vermeye çalışabilirler ama balonlar zaten şişti. Onları zapt etmek pek kolay olmayacak. Bu konuları ilk videoda bayağı bir anlatmaya çalıştık ama gelecek haftalarda tekrar değiniriz. Şimdi Amerikan borsalarında Noel Baba rallisi oldu, tamam iş işten geçti, süper falan diye çok fazla yorum görüyorum. Makro veriler borsa dinamiklerinin en önemli olgusudur. Makro veriler de ne diyor? Fed faiz arttırmaya devam edecek. Evet, hız kesecek söylentisi. Belki hız kesecek, 0.75'ten 0.50'ye inecek ki haftanın ikinci yarısında özellikle çıkan Fed yetkilileri 0.75'te ısrar konusunda biraz daha baskı vermeye başladılar. Hatta Fed Başkanı Powell bu ay sonunda yapacağı konuşma gündeme düştü ve muhtemelen Aralık ortasındaki toplantı öncesi ay sonunda yine sert bir tavır göreceğiz Fed Başkanı Powell'dan. Ben Powell'ın yumuşayacağına hala ihtimal vermiyorum. Evet, 0.50'ye düşmesi pek bir yumuşama olmuyor aslında. Artışların devamı anlamına geliyor. Önemli olan ulaşılacak seviye. Bakın Fed Başkanı Bullard %5'leri, 5.25'leri hatta daha yukarısına belki 7'leri falan dile getirdi ilk defa. Ve böylece faizlerde yani aslında hız kesmenin pek anlamlı olmadığını, önemli olan artışın devam edeceğine tekrar vurgu yapılmış oldu. Dolayısıyla burada ciddi sıkıntıların aslında devam edeceğini ve yüksek faizle ortamının biliyorsunuz borsalara zarar veren bir algısı var. O açıdan burada Fed'e güvenip ya tamam Fed işte pivot yapacak, şöyle yapacak, yavaşlayacak deyip borsalarda riskli enstrümanlara büyük yatırım yapmanın henüz erken olduğu olgusu üzerinde duruyoruz. Neden borsalara düşmansın, işte niye çıkmasını istemiyorsun diyenler oluyor. Benim derdim borsalardaki yükselişlerin ekonominin genelini temsil etmediği, yani ekonominin sağlıklı bir şekilde büyümesi temsil etmediği zamanlarda büyük hasarlar verdiği ve daha sonra bu hasarların yine toplumun geneli tarafından ödenmek zorunda kaldığı Ve enflasyonun çok daha önemli bir canavar olduğu, borsalardaki hareketler yine toplumun varlığı olan sınırlı bir kesimini etkiliyor. Yani dünyanın en fazla borsalarda yatırım olan ülkelerinde dahi yine halkın önemli bir kısmı aslında borsayla falan pek de ilgilenmediğini anlatmakta fayda var. Yani ben 30. yılımı geçmiş birisi olmama rağmen borsaların ne kadar önemli ve borsaları ne kadar önemli bulsam da ne kadar seviyor da olsam aslında toplumun genel için daha önemli kavramlar var. Nedir en önemli kavram? Enflasyon kavramı. Enflasyon önlem almadığınız zaman toplumun geneli yoksullaşır. Toplumun genelini yoksullaşmasını engellemek için önce enflasyonla mücadele etmek zorundasınız. Borsalardaki iyimser yaklaşımlar aslında finansal olarak pozitif yansımalar getiriyor ve bir rahatlama, bir harcama alışkanlığını arttırma gibi özellikleri var. Harcama alışkanlığı arttıkça ve korkunuz olmayıp da açgözlülüğünüz arttıkça ister istemez ekonomiye, fiyatlara pozitif katkı yapıyor. Çünkü tüketimi öne çekiyorsunuz. Yani ben paramı koruyayım, kötü günler geliyor değil. Hayır, işler çok iyi, ben harcayayım dediğiniz anda enflasyona artı katkı yapıyorsunuz. Bunu bildiği için Powell ve Fed artık bunu bildiği veya daha önce de bilmiyor muydu? Bence biliyordu ama geç kaldılar. Şimdi geç kaldıkları için ve enflasyonun karşısında izleyici konumunda oldukları için daha hızlı artışlar yapmak ve yakalamaya çalışmak zorundalar. Bakın tekrar tekrar söylüyorum. Enflasyon bu kadar sert faiz arttırmasına rağmen reel faiz hala tarihi düşük eksi seviyelerde, enflasyonun çok aşağısında. Özellikle bu hafta İngiltere enflasyonu geldi %11.1 ile tarihi zirvelere doğru yükseldi. Amerika'da da enflasyon kafasını çevirmiş olsa da ciddi sıkıntılar var. Diğer taraftan enflasyon kafasını çevirmeye başladığı anda Powell'ın ve Fed'in istediği durgunluk, duvara toslama olgusu oldukça bu da zaten borsa için maalesef iyi bir haber değil. Yani faizlerde yavaşlama olsa dahi bunun iyi bir sebebe dayanmadığı algısıyla, yani şirketlerin sıkıntıya düştüğü, daha fazla işçi çıkarmak zorunda kaldığı gibi varsayımlarla borsalık uzun vadeli iyi bir dibin henüz oluştuğu algısına yenik düşmemek lazım. Bu açıdan işler biraz daha karışmadan düzenleyecek diye düşünüyorum. Grafikte şöyle bir hızlıca bir göz atalım. Nasdaq 11.517 trend takip seviyem. Evet, 11.690'dı geçen hafta. Yükseliş biraz daha yukarı yapıp sonra geri dönebilir diye bir yorum yapmıştım geçen hafta ki öyle oldu. Piyasayı biraz iyimser yürütmeye çalıştılar ve daha sonra da sert satışlarla 11.500'lere kadar geldi. Tam o bölge çok kritik. Düşen bir kanal var görüyorsunuz. Onun zirvesine çarptık. Şimdi de aşağı doğru geliyoruz ama 11.517 üzerinde kaldığı sürece şimdilik olumlu hava devam edebilir ama 517 aşağısı yeni diplere doğru hareketi getirebilir. Haftalık grafiğinde Nasdaq'ın 11.502 çok kritik 200 haftalık ortalama. O açıdan orası, o bölge yine destek görevi görebilir. Her yerde karşımıza çıkıyor dikkat ederseniz bu 11.502 seviyesi. 11.690 ile 10.502 Fibo seviyesi. Bu düzeltmenin bitmesini bekliyordum ta yukarılardan itibaren. Şimdilik bitti mi onu takip ediyoruz ama makro veriler hala sıkıntılı olduğu için bir ayı piyasası rallisi devam edecek mi?
Onu anlamaya çalışıyoruz ama aşağı yönlü trade etmek için 11.502'nin aşağı kırıldığına emin olmak lazım. Ben yukarılardan hala biraz daha aşağı potansiyelin arttığını düşünüyorum. Ama biraz daha temkinli ayı bakışım var şu anda. Tekrar 11.502 aşağı kırılırsa ayı bakış açım kuvvetlenerek devam eder. Şimdilik ufak ufak putlarla ve yakın takip ettiğim short pozisyonlarla trade ediyorum bu piyasayı. Ama 11.690 üzerindeki kalıcılık ve yukarı seviyelerinin kırılmasıyla tekrar bu boğa piyasası rallisinin tekrar kuvvetlendiğini ve makro senaryonun görmezden gelindiğini düşünebiliriz. Yakından takip edeceğiz. S&P 500 de çok farklı değil. 3886 trend takip seviyem. Orada da 4020'deki 200 haftalık üstel ortalama önemliydi. Oraya çarptık. Biraz üstünü görmemize rağmen geri geldik. Şimdi 3900'lerde kapattık ama 3886 üzerinde kaldığı sürece teknik olarak yukarı hareket devam ediyor. Dikkat etmek lazım ama aşağısındaki kapanış dönüş sinyalini kesinleştirir. Şimdi temkinli bir bakış açısı, çift tarafa da olasılığın hala devam ettiğini söyleyeyim ama hacimlerde çok büyük düşüş var. O açıdan hacimlerin düşüşü hareketleri çok anlamlı kılmıyor. Majör hareketler bir yöne doğru daha hacimli gerçekleşecek. Onu yakından takip edeceğiz. Dow Jones, bir süredir Dow Jones'u neden işlemiyorsun diye çok soru geliyordu. Evet, Dow Jones'ta 32.960 trend takip seviyem üzerinde kaldığı sürece yukarı hareket şimdilik devam ediyor gibi gözükse de Cuma günü short yönde bir pozisyon açtığımı belirten bir tweet attım Cuma akşamı. 34.300 çok kritik bir seviye. Dow Jones'un neredeyse 6 haftadır soluksuz yükseldiğini görüyoruz. Burada Dow Jones'la DAX'ın benzerlikleri var. Bu ikisinde de bu bölge geçtiğimiz haftalarda, yani bu son günlerde oluşmuş zirvelerin ben kolay kolay geçilmesini beklemiyorum. Bu seviyeler geçilmediği sürece, Dow Jones'ta 34.300 geçilmediği sürece kafanın aşağı çevirme ihtimali ve buradan diğerlerine göre, hatta Nasdaq'a göre daha sert bir düşüş olasılığı dahi mevcut. Ama 34.300 üzerinde kırılma olursa DAX'ta da yeni zirvelere tuhaf bir rally'nin devam etme ihtimali var. Evet, sen tuhaf <laughs> diyorsun ama biz Noel Baba rallisi bekliyoruz diyenleriniz olabilir. Noel Baba rallisi de olabilir ama biz teknik olarak bu seviyelerin üzerinde Cuma günkü zirvelerin, geçen haftaki zirve seviyelerin üzerine atmadığı sürece ben buranın çok gerçekçi bulmuyorum hareketleri. Makro olarak bulmuyorum ama geçici iyimserlikle bazı ayı piyasası rallileri kuvvetlenerek devam edebilir. DAX'ta ve Dow'da ben şu ana kadar zaten fiyatların onu içerdiğini görüyorum. Hatta Dow'un içerisinde enerji şirketleri var. Onların çok iyi perform ettiğini gördük. Şimdi geçen haftanın son bölümünde petroldeki düşüşle enerji şirketlerinin karlılığında da düşüşler başlayacak. O açıdan orayı yakın takip etmekte fayda var. Oradaki zirveleri, orta vadeli zirveleri bulmuş olma ihtimalimiz çok yüksek Dow ve DAX için. Evet, uluslararası ticarette enteresan bir yavaşlama gözlenmeye başladı. Son veriler onu gösteriyor. Yani durgunluk Çin'de olsun, Amerika'da olsun, Avrupa'da olsun her yerde sert şekilde aniden vurabilir, birçok veri öyle gelmeye başladı. Bu durgunluk da aslında borsalar için kötüdür ve buna evet tamam işte faiz artırması hızını keser ama iş işten geçtikten sonra faiz artırma hızını kesmiş olacak. Yani aslında amacı da bu zaten de siz bu durgunlukta bu şirketlere yatırım yapar mısınız? Ortak olmak ister misiniz? Sancılı şirkette, kendileri işin içinden çıkmakta zorlanan şirketlere ortak olur musunuz?
Borsaya da alım yaparken Noel Baba rallisi falan derken bunları iyi düşünerek yatırım yapmakta fayda var. Hisse senetleri şöyle bir göz atalım, en önemlilerine Apple 150 dolar kritik seviye hemen üzerinde kapattık. Büyük mücadele dönüyor. Ben hala burada oluşan dev büyük bir oluşumun, tepe oluşumunun olduğunu düşünüyorum ama 150 doların aşağısı günlük kapanışlar satış sinyali olacak. Burada ufak ufak put opsiyonu almaya başladım. Eğitimlerimde opsiyonlar nasıl trade edilir? Kısaca bunu da değiniyorum ki opsiyon trade'i bence bu gibi ortamlarda, bu kadar karmaşık ortamlarda zarar riskinizi minimize edebileceğiniz ve karınızı maksimize edebileceğiniz bir yatırım şekli. O açıdan eğitimlerime katılırsanız bu konuda da bilgi sahibi olabilirsiniz. Devrim Akyıl Akademi'den Kazanana Dönüşüm programım Aralık ayında hem online eğitim, hem online Zoom eğitimim hem de VIP yüz yüze eğitimim var Aralık ayında. 2023 başlamadan kendinize böyle bir yılbaşı hediyesi yaparsanız muhtemelen 2023'ü çok daha verimli geçireceksiniz. Evet, Tesla'ya bir bakalım. Balon demişken sürekli balonlardan söz ediyoruz. Evet, Tesla'nın sürekli ne kadar büyük bir balon olduğunu anlattık, anlattık. Ve 414 dolara kadar götürmüşlerdi ama oradan beri aşağı geliyor. Zirveden düşüşü %58'leri buldu. 177 dolara kadar düştü. Ben hala orada düşüşün bitmesini çok zor görüyorum. Satış baskısı devam edecek. Kısa vadede 187 dolar trend takip seviyem. Ancak burada oluşmuş dev haftalıktaki o dev omuz baş omuz hedefi 100 dolardı. O tekrar boyun çizgisi yukarı geçilmediği sürece o devam eden bir hareket. Şu anda buradaki aşağı hareketi trade edebilirsiniz ama 187 dolar üzerindeki günlük kapanış geçici de olsa tepki hareketi getirecektir. Temkinli olmakta fayda var ama şu anda biraz aşırı satım bölgesine girdiği için biraz dikkatli bakıyorum ama 187 dolar aşağısında kaldığı sürece Tesla'da yön aşağı devam edecek. Ve Netflix, evet, Netflix'e bu hafta bir yine put opsiyonu aldığımı tweet attım Cuma günü. Ama 300 dolar Netflix'e trend takip seviyem burada bayağı bir tepki verdi. 700 dolarlardan düşmüştük diplere kadar, görüyorsunuz ekranda. Oradan bir tepki verdik ve şimdi 300 dolar üzerine atmadığı sürece ben tekrar Netflix'in aşağıdaki diplere doğru hareketini beklerim. O açıdan oraları da opsiyonlarla trade etmek. Çünkü hisse senedi Amerika'da aşağı yönlü trade etmek için çift taraflı çok sert hareketler olabilir. Opsiyon trade'inde riskinizi minimize edebilirsiniz. Put opsiyonuyla ben bu hareketleri riskimi kontrol ederek aşağı yönlü almaya çalışıyorum. Ufak paralarla daha karı maksimize etmeye çalışıyorum. Ve son olarak Amerikan 10 yıllıklarına bir göz atalım. Evet, orada dörtlerin üzerine gittiği zaman burada müdahalelerin gelebileceğini söylemiştik. Geldi. 4'ün altına geldi. Piyasalarda da iyimserlik oldu ama ben hala uzun vadeli tahvillere Amerikan 20 yıllık, 30 yıllık, 10 yıllıklarına biraz girişlerin devam edebileceğini ama bunun aslında durgunluk fiyatlaması sebebiyle olacağını, yani bunun iyi bir sebeple olmayacağını anlatmaya çalışıyorum ama tabii risk severler bunu tam böyle anlamak istemiyor ve faizler aşağı geldikçe oraya talep etmek istiyorlar. Hala 3.27'ye doğru bir hareketin, bir düzeltmenin devamı söz konusu olabilir ama bu da yine durgunluk bazlı alımlarla olabilir.
Ama 3.84 trend takip seviyem hemen onun aşağısına kapattık. Oralarda üzerine atıp da tekrar kalıcılık başlarsa tekrar 4'ün üzerinde soluklanabiliriz. 4'ün üzerindeki kalıcılık tekrar resmin çok daha negatife doğru fiyatlanacağını gösterebilir. Ben hala kısa vadeli tahvillerde yukarı hareketin, faiz hareketinin yukarı devamını ama uzun vadeli tahvillerde biraz daha buralarda sakinleme ihtimalini değerlendiririm. Yine de bu trade için zor günler hala devam ediyor. O açıdan riskinizi kontrol ederek trade etmeye ve bu yatırımlı kararlarınızı almaya çalışın. Özellikle Noel Baba rallisi olur olmaz buna fixlemeyin kafanızı. Ekranda gördüğünüzü trade edin, hayal ettiğinizi değil. Ve haftanın ikinci videosunu bitirmeden kripto paraları bir göz atalım. Bitcoin, evet biliyorsunuz Bitcoin'i 69 bin dolarlardan 68 bin dolarlardan beri aşağı yönlü trade ettik. Çok nadiren yukarı döner mi diye incelediğimiz geçen birkaç hafta öncesinde takip ettiğimiz seviyeler oldu ama tekrar kafasını aşağı çevirdiği anda 19.600 dolarlardan tekrar aşağı hareketi yakaladık. Ve 15.600 dolarlarda bir soluklanmıştı. O da yakın vadeli hedefti. Onu da tweetle uyarmıştık. Ama tekrar tepkiler geldi. Tepkiler zayıf kaldı. 17.000 dolar artık Bitcoin'de trend takip seviyemiz. 17.000 dolar üzeri kapanış gelmediği sürece şimdilik aşağı 12.300 dolarla hedefli hareketin devam ettiğini söyleyebiliriz. Kripto paralarla ilgili biliyorsunuz Mart 2023'ten sonra pozitif beklentimi geçen yıl Kasım ayındaki zirveden beri ara ara dile getiriyorum. O zamana kadar da biraz daha can yanması, bazı borsaların daha da başka borsaların iflasını filan anlatıp durduk. Ve tabii ki bu sistem bazı sıkıntılar yaşayacak. Bu sistem bu sıkıntıları atlattıktan sonra Bitcoin muhtemelen uzun vadeli iyi bir yatırım aracı haline gelecek tekrar. Ama bu sıkıntıların biraz da devam etmesini ben bekliyorum. Ve birçok coin'in hala patlaması gerektiği, birçok borsanın kapanması gerektiğini maalesef düşünüyorum. Onlar temizlikler bittikten sonra, yani sular çekildikten sonra, kalan pislik ortadan gittikten sonra çok daha iyi, sağlıklı bir kripto para ortamı olabilir. Yakından takip edeceğiz. Çünkü blockchain teknolojisi uzun vadede kesinlikle bence dünyada önemli bir teknoloji olacak ve bunun da doğru kullanımını yapan şirketlerin buradan karlı olacağını ve bunlara ortak olmanın, bunların coinlerini almanın avantajlı olacağı bir dönemin geleceğini düşünüyorum. Ama buna biraz daha var. Tıpkı 2000 yılında teknoloji balonu patladığı zaman birçok şirketin, Google'ın, Facebook'un daha o zaman olmadığını, daha sonra gelip de oluştuğunu ve dünyayı yönlendiren şirketler olduğunu hatırlatıyorum sık sık. Yine böyle bir dönemde muhtemelen 2023'ün ikinci yarısından itibaren buna daha fazla odaklanmaya başlayacağız. Şimdilik negativite devam ediyor. Ethereum'a da bir bakalım. Ethereum'da da haftalıkta 1310, günlükte de 1240 dolar trend takip seviyem. Bunların aşağısında kaldığı sürece aşağı hareketin devamını beklerim. Üzerlerindeki kapanışlar kısa vadeli bir dip olasılığını tekrar değerlendirtir. Ama riskler artarak devam ediyor. Çok dikkatli ve bol kazançlı günler diliyorum. Bu zor ortamda ben de yolunuza ışık tutmaya devam edeceğim.